Aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Yaklaşık altı ay önce bir Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimi yaşadık. <clears throat> Başta muhalefet medyası olmak üzere tüm muhalif çevreler yüzde altmışla kazanıyoruz. Bu son seçim. Cumhuriyet biter yoksa. Çekilin, herkes uzaklaşsın. Yani e, FETÖ'cülere Çankaya seçmeni oy verdi. Atatürk düşmanlarına İzmir seçmeni oy verdi. Böyle bir kampanya yaşadık. Millet kandırıldı. Yüzde altmışla yetmişle kazanılan bir seçim var. İtiraz edenler ise hainlikle suçlandı. Başta ben ve Memleket Partisi olmak üzere. Peki ne oldu? Yine kayıp. yirmi yıl sonra tekrar kayıp. Peki aynı yalan, aynı palavralar, aynı kandırmaca önümüzdeki yerel seçimde işler mi? Bence işlemez. Yani MİT'i vermişsin, savunmayı vermişsin, eğitimi vermişsin, dış politikayı vermişsin, meclis çoğunluğunu vermişsin, bakanlıkları vermişsin, cumhurbaşkanlığını vermişsin. Mezarlıklar müdürlüğünü versen ne olur? Park bahçeleri versen ne olur? Kanalizasyonu versen ne olur? Yerel seçimde bu palavra tutmaz. Onun için bütün muhaliflere sesleniyorum. Yapılacak iş bellidir. Bir, seçmenleri kontrol etmektir. Kim oy kullanacak? Sahte seçmen, ölü seçmen, yabancı seçmen var mı? Bir, bunu kontrol etmek. İki, sandıklara sahip çıkmaktır. Son seçimde gördük ki yine sandıklara sahip çıkılamadı. Binlerce, on binlerce sandıktan sonuç alınamadı. Yapılacak iş bütün muhaliflerin bir araya gelerek seçmenleri incelemesi ve sandığa sahip çıkmasıdır. Bu konuda biz Memleket Partisi olarak, Muharrem İnce olarak hepimiz hazırız bir işbirliğine. Aklı başında politika yapmaya davet ediyorum bütün muhalif çevreleri. Bütün muhalefetten istediğim şudur. Hamaset değil, akıl, bilim, ahlak, bunu öneriyorum herkese. Bunu yaparsak sandıklara sahip çıkamayan bir muhalefetin başarılı olma şansı yoktur. Kaldı yüz yirmi beş gün. Hepimiz buradan başlamalıyız. Geç kalıyor bütün muhalefet diyorum ve milletimizi saygıyla selamlıyorum.